Öncelikle e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üniversitemize hoş geldiniz. Bu vesileyle e, kadına yönelik şiddet tabii insanlık onurunun ve hukukun e, bildiğiniz gibi en temel ilkelerinin ihlali e, niteliğinde. Kadına yönelik şiddet sadece kadınları değil, bu anlamda tüm toplumu yaralayan e, bir sorun niteliğinde. Ülkemizde kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve toplumsal farkındalığın oluşturulması adına e, yürütülen çalışmalara bizler de Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak e, katkı sunmaya çalışıyoruz. Böyle nitelikli projelerle. Bu kapsamda üniversitemiz Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi yürütücülüğünde e, hayata geçen e, kadına yönelik şiddet haberlerinde sıfır tolerans başlıklı e, projenin ben çok değerli buluyorum. Özellikle şahsım ve kurumum adına. Projeye büyük destek vererek e, geçen hafta imzalanan protokolle hayata geçmesini sağlayan Sayın Valimize, yine Sayın Başsavcılığımıza, müdürlüğümüze ben özellikle teşekkür ediyorum destek ve kıymetli katkılarından dolayı. Bu projenin özellikle e, medya tarafı var tabii önemsediğimiz. E, medya çalışanlarının e, kadın cinayeti veya kadın şiddeti haberlerini e, nasıl yansıtmaları gerektiği konusunda onlara katkı sunmak e, adına kıymetli e, faaliyetler yürütücülüğüne, yürütüleceğine inanıyoruz. Burada basın mensuplarının ya da genel adıyla medya mensuplarının e, kadın e, şiddeti haberlerinde cinsiyetçi, e, damgalayıcı, e, cesaretlendirici ya da gerekçelendirici haber söylemlerinden e, kaçınmaları ve bu haber söylemlerinin e, toplumu yönlendirmede, e, olumsuz anlamda yönlendirmede ne kadar önemli olduğunu, e, farkındalığını e, teşkil edeceğini ben projenin inanıyorum. Proje kapsamında faaliyete geçirecek, yapılacak eğitimler özellikle e, kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve e, toplumsal farkındalığın artırılması noktasında önemli rol oynayacağını düşünüyoruz. Projenin tabii hazırlanmasında e, emeği geçen birim yöneticilerimize, çalışanlarımıza, destek veren tüm akademisyenlerimize, e, idari personelimize, kurum adına, şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum. E, İnşallah projenin başarılı sonuçlara e, ulaşmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
İl Koordinasyon Kurulumuzda Sayın Valimizin başkanlık yaptığı bir İl Koordinasyon Kurulu'nda sunumumuzu gerçekleştirdik.
E, bu noktada e, valimiz ve başsavcımız konuyla ilgili e, il müdürlüğümüzle koordine olarak e, bir e, proje başlatmamızı istediler. Bu bağlamda biz e, çalışmalarımıza başladık ve e, bir proje e, hayata geçirmek üzere e, odaklandık. Bu noktada bizim aslında İletişim Fakültesi öğretim üyeleri olarak hem gazetecilik bölümünde hem de radyo, televizyon, sinema bölümünde hem de Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun e, iletişime dair fotoğrafçılık bölümünde hali hazırda derslerde anlattığımız konuları bir e, kit haline getirerek e, bu noktada e, bir eğitim modeli oluşturmayı, eğer Çanakkale'de başarılı olursak bu çalışmamızla e, diğer illerimizde e, aynı kiti kullanılmasıyla ilgili bakanlığa başvuru yapmayı e, öngördük. Biz bu fikri e, geliştirebilmek için de uzman hocalarımızla birlikte uzunca bir süre çalıştık. Bu bağlamda çalışmamız açık erişimde olduğu için medya ve kadın cinayetleri Çanakkale yerel medya örneğini e, rahatlıkla açık erişimde olduğu için e, görebilirsiniz. E, temelde yapmak istediğimiz e, kadına yönelik şiddet ve cinayet haberlerinin medya kuruluşlarının nasıl yansıtması gerektiği, kaçınılması gereken cinsiyetçi, damgalayıcı, şiddeti ve cinayeti gerekçelendirici haber söylemleri ve bu haber söylemlerinin toplumu yönlendirmedeki etkisi, kadına yönelik şiddetle mücadele zincirinde yer alan kamu kurumlarımızın özellikle haberde yer alış biçimleri ve e, etik görsel kullanımına ilişkin e, eğitimler e, verilmesi amacımız temel olarak. E, projemizin tarafları Çanakkale Valiliği, Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörlüğü. İletiş, biz e, çalışmamızı yaparken elde ettiğimiz e, basın kuruluşlarımızın yanı sıra bu listeyi e, valimiz tekrar İletişim Başkanlığı'ndan alınan verilerle tekrar revize edilmesini istemişti. Dolayısıyla proje dosyamıza burada isimleri görünen ve tek tek sizleri e, aradık e, bu arada. İmtiyaz sahipleri ve yöneticileri tek tek aradık. E, bu listede görülen e, tüm medya kuruluşları projemizin e, içinde yer alıyor. Temel olarak projenin uygulanışı şu şekilde. E, medya çalışanlarına Aralık ayından, içinde bulunduğumuz Aralık ayından itibaren sadece ayda bir defa mesai saatleri içerisinde e, yedi ayrı eğitim ile e, o basın mensuplarıyla buluşabilmek. E, proje toplam olarak on aylık süreyi kapsıyor. E, çünkü yedi aylık sürenin sonunda e, verdiğimiz eğitimlerin sonuçlarını görebilmek için yeni analiz yapmamız gerekecek. Bu analizin yapılması ve raporun sunulması ile ilgili biraz daha süreye ihtiyacımız olacak. iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında başlayıp iki bin yirmi dördün Ağustos ayında son bulacak bir proje hazırladık. Medya çalışanlarına vereceğimiz eğitimler Çanakkale Basın Savcımız tarafından ilk eğitim verilecek ve aile sosyal hizmetlerden özellikle kadına yönelik şiddetle mücadele noktasında yapılan çalışmalara ilişkin bir eğitim verilecek ilk eğitimde. Daha sonraki eğitimler İletişim Fakültesi öğretim üyeleri ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun fotoğrafçılık bölümünden alacağımız eğitimler olacak.
Projenin uygulanışında ilk e, birazdan size e, e, sevgili Damla dağıtıyor olacak. Şu anda dağıtıyor. E, projemizin takvimi yedi Aralık e, Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü başlamayı hedeflediğimiz bir takvim hazırlamıştık. E, bu e, takvimde ilk eğitimde mevzuat bilgilendirmesi ve kadına yönelik şiddetle mücadele eğitimi gerçekleşecek. E, eğitimler e, ayda bir gün e, Perşembe günlerine e, planlamaya çalıştık eğitimleri. Önünüzde gördüğünüz takvimlerde belirtilen tarihler basın kuruluşu çalışanlarımızın e, yoğunluğuna göre esnetilebilecek, değiştirilebilecek günlerdir. O konuda e, netiz. E, ve e, sabahtan öğlene kadar verilecek olan iki eğitimin sonunda bir öğle yemeği olacak. Öğle yemeğinden sonra e, hocalarımızla birlikte, projede görev alan hocalarımızla birlikte basın çalışanlarımızla workshop, haber yazma eğitimleri. Yani birlikte çalışabileceğimiz bir ortam hazırladık. Öğleden sonraki çalışmalarımızda da oturup birlikte nasıl haberi yazmamız gerekiyor, resmi ne şekilde kullanmamız gerekiyor, fotoğrafı ne nitelikte kullanmamız gerekiyor, bunlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Yani uygulamalı bir eğitim aynı zamanda, sadece teoride kalmayacak çalışmamız. Ee, çalışmamızda e, yer alan e, hem eğitimler hem de e, ben e, hocalarımızın isimlerini söyleyeceğim ve hocalarımızdan kısaca verecekleri eğitimleri tanıtmasını rica edeceğim. E, Profesör Doktor Deniz Yengin, e, dijital okuryazarlık ve dijital haber üretimi eğitimini verecek olan hocamız. Buyurun hocam.
Sıfır Tolerans projesi esasında kadın ve aile birimimizin özellikle bu konuyla ilgili hassasiyetle yaklaşmış olduğu projelerden bir tanesi. Biz esasında bunun daha önceki çalışmalarında e, dijital okuryazarlık, medya okuryazarlığı konularıyla ilgili e, köylerimize bazı eğitimler vermiştik. Esasında bu çalışma onun bir çarpan etkisiyle ortaya çıkmış olan bir çalışmaydı. Ve bununla ilgili olarak da yerel basının esasında paylaşmış olduğu e, haber içerikleri, haber iletileri, görseller, bunlarla ilgili yaşanan bazı tabii ki e, saptamalar, tespitler, bunlar doğrultusunda da bunların iyileştirilmesi gerektiği konusuyla ilgili bizler bir iletişimci olarak da, e, iletişim fakültesi olarak da bunu özellikle altını çizdik ve bunun üzerine bir araştırmalar gerçekleştirdik. Hicran hocamızın özellikle e, merkezinde gerçekleşmiş olan bu e, veriler doğrultusunda. Tabii bizim e, gerçekleştireceğimiz bu yedi ayrı eğitimin, yani yedi ay sürecek olan bu eğitim içerisinde bir paket hazırlandı. İşte bir eğitim paketi. Bu eğitim paketi yaklaşık otuz beş saatlik bir e, süre içerisinde ve eğitim müfredatı hazırlayarak e, buradaki kıymetli İletişim Fakültesi'nin e, eğitim, öğretim e, fakültemizde yer alan üyelerimizle birlikte gerçekleştireceğiz. Ben Yeni Medya ve İletişim Bölümünde, İletişim Fakültesi'nde Profesör Doktor Deniz Yengin öğretim üyesiyim. E, tabii Bizim özellikle e, üniversitemize e, sürekli eğitim merkezine kazandırmış olduğumuz e-sertifika sistemleri içerisinde sosyal medya eğitimleri, dijital içerik üretimi, e, özellikle de dijital e, okuryazarlık ve yapay zeka üzerinden e, bu haber yazma teknikleri üzerine, robot gazetecilik üzerine yapmış olduğumuz çalışmalar bulunmakta. Ki biz bunların e, uzantısı olan bu çalışmalarımızı esasında gönül esaslı gerçekleştirdiğimiz bu çalışma içerisinde e, çok kıymetli bir müfredat hazırlayarak eğitimlerimizi e, sizlerle paylaşmış olacağız bu eğitim süresi, süresince. E, tabii günümüzde belki de en önemli konulardan bir tanesi dijital dünyaya adapte olabilmek. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü bizler e, dijital okuryazarlık ve e, bu sanal gerçeklik gibi sistemlerin içine entegre olmuş olan bu dünyaya ayak uydurmaya çalışırken bir anda kendimizi yapay zekada bulduk. Hatta şu anda işte yapay zeka üzerine ne gibi bir eğitim verilebilir, ne gibi işte yeni istihdam olanakları yaratılabilir sorularının cevaplarını bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim buradaki ilk hedefimiz e, kamuyu doğru bilgilendirme hedefi doğrultusunda e, hazırlayacağımız iletileri daha nitelikli, daha kaliteli bir şekilde e, kitlelere sunabilmek. Bunun da özellikle altını e, çizmek istiyorum ki bu doğrultuda ben de dijital okuryazarlık konusu ve özellikle de e, dijital haber üretimiyle ilgili bir eğitim müfredatı içerisinde yer alıp sizlere katkı sunmaya çalışacağım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
E, lisans, yüksek lisans ve doktora derslerinde vermiş, vermekte olduğumuz, yine sürekli eğitim merkezinde de e, yine halihazırda olan derslerimizden e, bu sektörde çalışan, özellikle gazetecilik anlamında etik kodları, e, sınırlarını çok fazla bile, bilemeyen, bilememiş olabilen veya bu sınırları keşfetme döneminde de olan gazeteci arkadaşlarımıza özellikle çok faydalı bir eğitim modeli tasarladığımızı düşünüyorum. Şöyle ki yapay zeka biliyorsunuz kullanım bağlamında işlerimizi oldukça pratikleştiren bir e, araç. Biz de bu aracı e, çok nitelikli bir şekilde kullanabilmek için e, özellikle sektörde çalışan arkadaşlarımıza e, bir takım olumlu katkılar verebileceğimizi düşündüğümüz bir takım eğitim modülleri hazırladık. Nedir bunlar? Yani örneğin etik kodları e, çok fazla bilemiyor olabilir gazeteci arkadaşımız. Yani haberi hazırlarken e, farkında olmadan cinsiyetçi söylemlerde bulunabilir gibi. Biz bunları dengeleyici, yapay zekayı nasıl kullanabilir? Buna işlerini nasıl hızlandırabilir? Bu hızlandırırken nitelikli içerikler nasıl üretebilir? Ve cinsiyetçi söylemlerden nasıl kurtulabilir? Bu yapay zekayı kullanırken e, bu aracı nasıl nitelikli bir şekilde kendisine faydacı olarak e, edinebilir? Bunları e, hani kendi bilgilerimiz, kendi dilimiz döndüğünce anlatacağız. E, faydalı olacağını umuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
E, Yaklaşık iki bin yıldır kamusal alanda görünmeyen bir kadın cinsinden bahsetmek mümkün. Bunun da kitle iletişim araçlarının hayatımıza girmesiyle, yani son yüzyıldan itibaren de görünüyor ama nasıl görünüyor sorusunu da ortaya koyduğumuz bir yine bir kadın cinsinden bahsetmemiz mümkün. Bunu en çok bu konuyla ilgili yapılan söylem analizi, tezleri, kitaplarından çıkan, tıpkı bizim araştırmamızda olduğu gibi çıkan sonuçlardan görüyoruz. Bir Ayşe Paşalı hanımefendi vardı. Böyle hepimizin bildiği, gözlerinin altı mosmor, mahkeme koridorunda beklerken ve aslında bir dönüm noktası oldu bu Türkiye için. Ve bazı yasalar çıkarıldı, özellikle aile içi şiddetle ilgili. Şimdi bizim araştırma konularımızda da bir dönüm noktası oldu. Bu, bu fotoğrafları bu şekilde gözlerin altı mor, işte eşinden ayrılmış, mahkemede boşanmaya çalışıyor ama sonrasında da öldürüldü. Yani bu bir cinayete dönüştü. Biz basın olarak hak odaklı bir gazetecilik yapıp onun haklarını, yaşam hakkını garanti altına alan bir yayıncılık mı yaptık? Yoksa e, onu tiraja kurban eden, belki de daha çok hedef yapan, başka kötü hasta ruhlara da ilham kaynağı mı yaptık? Soruları akademide yaklaşık yirmi yıldır e, soruluyor, konuşuluyor. İşte buna da bir anlamda söylem analizi diyoruz. Biz de dersimizde başta başlıklar olmak üzere sözcükler ve fotoğraflar üzerinden nasıl bir söylem inşa ettiğimizi ortaya koyacağız. Şimdiye kadar yapılan tezlere baktığımızda meta analizlerinde yaklaşık üç tane eğilim ortaya çıkıyor. Birincisi bütün yani basın mensupları, gazeteler, bunlar çok büyük e, ulusal gazeteler üzerinde yapılmış araştırmalar. Kendi e, politik görüşlerine yakın veya ilişki içinde bulundukları siyasal söylemlere yakın e, kadınların, kadına şiddet haberleriyle ilgili söylem geliştirdikleri. İkinci bir eğilimde reyting kaygısıyla işte daha güzel ve genç bir kadınsa ona göre daha çok ön plana çıkar, çıkardığı, işte daha farklı bir hanımsa daha farklı dille verebildiğiyle ilgili yaklaşımlar. Bu ikisi dışında çok ana bir yaklaşım yok ve istemeden de halen bu algıları sürdüren e, basın dili yaklaşımları olduğunu biz de son e, projemizde de tespit ettik. Belki birlikte bunlar üzerine çalışarak, yani nasıl bir başlık seçebiliriz, hangi fotoğrafı seçebiliriz ve nasıl sözcüklerle nasıl bu haberi inşa edebilir, kadının görünürlüğünü hak odaklı olarak öne çıkarabiliriz dersimizde işleyeceğiz. Atölye çalışmalarıyla da var olan haberler üzerinde de yapılmış meta analizleri üzerinde de ilerlemeye çalışacağız.
Ben Serhat Çoban, Doçent Doktor Serhat Çoban, dört Eylül iki bin Tanıtayım. Ee, benim daha çok burada anlatacağım aslında hani workshop konusu şiddete ilişkin olacak. E, medyanın burada toplumda oldukça önemli bir yer kazandığını biliyoruz. E, medya toplumda bir takım e, üretimler aslında e, yapıyor. E, bazı şeyleri yeniden üretiyor. E, şiddet de bunlardan bir tanesi. E, işte gazeteler e, bu anlamda, medya bu anlamda oldukça e, önemli. E, neleri sorumlu yapıyoruz? Yani haber başlıkları olabilir, haber metinleri olabilir, görseller olabilir. E, ve e, bazen bunu aslında farkında olmadan da e, yapabiliyoruz. E, işte bu nedenle e, hani iyi niyetli olarak yola çıksak bile farkında olmadan bir takım e, şeyleri yeniden üretebiliriz. E, sorunlu yanları yeniden üretebiliriz. E, ve şiddet e, bu anlamda yeniden körüklenebilir. E, medyanın da bu anlamda e, daha sorumlu e, davranması e, gerekiyor. E, burada en başta sorumlu olan yanları saptayacağız. E, sonra da nasıl bir habercilik yapılması gerektiğine ilişkin e, çeşitli yaklaşımlara değineceğiz. Biraz da hak odaklı habercilik e, vurgusu e, yapacağız. Yani haberde e, yeni ihlaller e, yaratmamaya çalışacağız. Yani kadınların e, işte fotoğraflarını kullandığımız zaman şiddete ilişkin e, genelde erkeğin e, fotoğrafı e, burada e, hani açık e, verilirken ya da e, işte kadının işte fotoğrafı kapalı verilirken bunun nedenlerini biraz sorgulamaya çalışacağız. E, ya da haber başlığını atarken e, işte on yedi e, bıçak darbesi aldı e, şeklinde e, yönteme ilişkin vurgunun aslında yanlış olduğunu belki ifade etmeye çalışacağız. E, ve e, genel itibariyle hani haberin sorunlu yanlarına değinip e, alternatif modellerin neler olduğunu ve haberi nasıl yazmamız gerektiğini aslında e, ortaya koymaya çalışacağız. Aynı zamanda fikri takibin de önemli olduğunu söyleyeceğiz. E, yani e, bir kadın cinayetini aslında takip ediyorsanız e, daha sonra bu davanın e, sürekliliğini getirmek için de e, habercinin bir takip etmesi gerektiğini ifade edeceğiz. Yani sorumlu olan taraflar var. E, peki olasılıklar neler? E, yapılması gereken e, yöntemler neler? Bunları e, incelemeye çalışacağız. E, genel bir bilgi vermiş oldum. E, workshop'a ilişkin e, umarım e, kamusal bir faydası da e, olur diye. Teşekkür ederim.
Ben Afyon Hala Gazeteciler Cemiyeti üyesiyim. Türkiye Foto Muhabirleri Derneği'de uzun yıllar Afyon'da gazetecilik yaptım. Burada da Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda fotoğrafçılık ve kameramanlık bölümündeyim. Benim de sizler gibi alaylı olarak yetiştim. Usta çırak ilişkisi içinde yetiştim ve meslekteyken yaptığım hatalar vardı. Ne gibi hatalar vardı? İşte hızlı olmak, haberi yetiştirmek, ertesi güne ilk belki bende yer alması noktasında haberi yazarken de fotoğrafı çekerken de e, mesleki pratikler içinde yetiştiğim e, kaygılarla haber yapıyordum. Ancak sonra akademik dünyanın içinde bazen yaptığım bazı haberlerin ya da çektiğim bazı fotoğrafların hatalı olduğunu fark ettim.
Burada elbette ki mesleğin e, doğasını, yaptığımız işi, sahayı unutmadan biz bir eğitim programı vermek istiyoruz. Bu eğitim programında örneğin e, bir katil zanlısının e, gülümserken fotoğrafının insanların üzerinde nasıl bir etki yaratacağı. Üstelik bu tartışmalar sadece bizde yok. Yani İngiltere'de de kadın cinayetleri var, Yeni Zelanda'da da kadın cinayetleri var ve orada da bu haberlerin nasıl verileceğiyle ilgili tartışmalar var. Benim iki bin on yedide başladığım bir araştırma vardı. Yüksek lisans konum da bununla ilgiliydi. E, gazetelerin birinci sayfalarında kadınlar ne kadar yer alıyor? Ancak yüzde on beş. Erkekler yüzde altmış yer alırken kadınlar ancak yüzde on beş. O yüzde on beşte de yüzde altmış kadar magazin unsuru olarak yer alıyorlardı. Fotoğraflarda bu böyle. Ya o yüzden kadın eşitsiz bir konumda duruyorken bu eşitsiz konumda da kadına hak etmediği bir yerde, e, yer veriyoruz. Özellikle şiddete dayalı haberlerde biz kadınları, e, nasıl algılıyoruz ya da bunu sadece fotoğraflar değil videolar özelinde de eğer biz bu videolu haberlerimizi yayınlıyorken, e, kadını, kadının arkasında kalan ailesini nasıl konumlandırıyoruz? E, sahanın gerçeklerini unutmadan biraz bunlara bakmak istiyoruz. Hep birlikte, e, güzel bir çalışma gerçekleştireceğimize inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Çanakkale Şiddet Önleme İzleme Merkezi var ve sayılar gerçekten çok yüksek. Bu kente rağmen, yani suç oranının çok düşük olmasına rağmen bizde sayılar her yıl biraz daha artıyor. Buraya gelmeden önce şöyle bir mesleki kayıt defterime baktım. Ee, üç bin beş yüz doksan sekiz tane iki bin yirmi üç yılında işlem yapılmış. Bunlar aktif şiddet arkadaşlar. Kayda giren aktif şiddetler. Hani kuruma gelip yardım isteyen ve destek isteyen işlemler. Bu kadar kadın demiyorum, birden çok işlem de yapılabiliyor aynı kadınla ilgili. Ama hani, e, çok, e, bu alanda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Her üç ayda bir valiliğimiz başkanlığında il koordinasyonumuz var. İlk kurulduğu günden beri. Gelen bütün valilerimiz, bütün kurum amirlerimiz, işte yirminin üzerinde il müdürümüzle bir araya geliyoruz ve, e, bu kentteki şiddeti önlemek için neler yapabiliriz diye konuşuyoruz. Ben Şölen'in ilk günden beri müdürüyüm. Ondan önce de kadın hizmetleri yapıyordum. Yani çok uzun süredir kadın hizmetlerindeyim. Şunu söylemek istiyorum, bütüncül bir hizmet var bu kentte ama buna rağmen engel olamıyoruz şiddete. Artık kadın cinayetleri son beş, beş yılda altı tane. Çok az, yani diyeceksiniz ki bu kadar az sayıda niye bu? Ama bu bize hiç yakışmıyor.
Çok.
O yüzden bu hocamların makalesi de gerçekten çok değerli oldu. Bir araya geldiğimizde bu konu gündeme geldi ve Sayın Valimizin de uygun görüşüyle proje haline getirildi. Umut ediyorum ki, e, bu, e, çalışma sonrasında belki medyanın da biraz desteğini arkamıza alarak çok daha önemli şeyler yapabileceğiz. Çünkü farkındalıklar bitmiyor. İnanın her alanda, her etkinlikte, işte bu yirmi beş Kasım'da belki halledebiliriz diye inanın on bir ilçeyi gezdik. İşte bütün, e, şeye, E, zabıtalara ve de alandaki kadınlarla muhatap olan her meslek grubuna, yani her dönemde bir ekip seçiyoruz ve de bunlara erişmeye çalışıyoruz. Çok ince ince işler bunlar. O yüzden de sizin etkiniz o kadar büyük ki umut ederim e, Perşembe günü başlayacak olan ilk çalışmamıza da hepiniz eşlik edersiniz. Çünkü sizdeki olacak bir haberi belki yüzlerce, belki binlerce insan okuyacak, belki görecek. Bilemiyorum nasıl yer alır ama bundan çok umudumuz var. Umarım bizi de yalnız bırakmazsınız.
Olarak e, üretmekte olduğumuz e, kentin faaliyetlerini e, sizler vasıtasıyla e, kamuoyuna zaten ulaşıyor. E, bizim şeyle. Bu tabii e, az önce de, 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 belirtilen somut örnekler var hocalarımız tarafından. İşte cinayet işleyen bir zanlının gülerek bir fotoğraf vermesi bile ters bir etki, özendirici bir etki olabiliyor. Tabii bu işin e, sosyolojik şeyi de var. E, onları hocamlar zaten konu uzmanı aktaracaklardır. E, ben sizden o konuda hem e, toplantıya hem de projemize e, destek verdiğiniz için, katkı sağladığınız için, her şeyden önce paydaşımız olduğunuz için ben kurumu şahsım adına çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Başsavcım, e, size e, söylemek istediğiniz, söylemek istediğiniz varsa.
Herkese merhabalar. Ben e, savcı, Cumhuriyet Savcısı Betül Demir Kurucuoğlu. E, yaklaşık iki yıldır aile içi şiddet suçlarına bakıyorum. E, Müdür Hanım'ın bahsettiği gibi e, şiddet olaylarımız Çanakkale'ye göre bir hayli fazla. E, bunu en aza indirgemek tabii ki bir kadın Cumhuriyet Savcısı olarak benim çok hoşuma gidecek. E, projenin de tabii ki takipçisi olmaya çalışacağım. E, çok anladığım kadarıyla çok değerli bir proje. Türkiye'de de ilk defa yapılacağı söyleniyor. Ee, İnşallah başarılı oluruz. Ee, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim tekrar e, çok teşekkür ediyorum Sayın Hocama. E, çok güzel bir proje. Çanakkale olarak hani ilkleri e, yapmanın peşindeyiz. Ben tekrar hocalarımıza, e, rektör hocama, hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bu çalışmayla Türkiye'ye örnek olacağımıza inanıyorum. Katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Bir de e, eğer uygun görürseniz Sayın Valim, e, dün biliyorsunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü. Bu kapsamda biz de üniversitemizde hem bir e, farkındalık oluşturması açısından e, bir engelsiz ofis oluşturduk. Onun inşallah birazdan bir açılışı olacak kütüphanede, hemen arka blokta. Eğer e, sizler de basın olarak hazır buradayken destek verirseniz tüm herkesi ben davet etmek isterim. Birazdan e, açılışını yapacağız inşallah. Çok teşekkür ederim katılımlarınız için. Teşekkür ederim. Sağ olun. Engelsiz ofis, e, engelli öğrencilerimizin, dezavantajlı diyoruz öğrencilerimizin akademik, sosyal, kültürel, e, sanatsal ve sportif yaşamlarına, eğitim, akademik eğitimlerinin yanı sıra yaşamlarında karşılaştıkları engellerin ortadan kaldırılmaya yönelik bir merkez niteliğinde. Bu merkezde özel gereksinimli öğrencilerimize danışmanlık, rehberlik, Ve destek hizmetleri sunuyor olacağız. E, engelsiz ofis, engelli dezavantajlı öğrencilerimizin üniversite yaşamlarında daha aktif rol almalarını ve daha da başarılı olmalarını inşallah sağlayacak. Bu merkezin ben hayata geçmesinde e, emeği olan e, tüm hocalarımıza, rektör yardımcıma, e, koordinatörümüze, e, ev sahipliği yapacak bundan sonra bina olarak e, kütüphane daire başkanımıza, e, tüm çalışma arkadaşlarımıza Sayın Valimin huzurunda özellikle çok teşekkür ediyorum. Özel gereksinimli öğrencilerimizin üniversitemizdeki başarılarının artarak ben bundan sonra artık devam edeceğine inanıyorum. E, üç Aralık Dünya Engelliler e, Günümüzü tekrar kutluyor. E, teşekkürler ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum. Şöyle makaslar genelde keser ama.
Evet efendim. Hayırlı uğurlu olsun dileğiyle efendim.
Tamam tamam.
Açılışını yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Birbirlerini daha da iyi destekleyebilmek adına ofisimizi kütüphaneye taşıdık.
Evet.
Biraz daha güzel, daha zemin bir yerde. Ee, yeniden oluşturmaya çalıştık ve bundan fa- sonra daha da fazla yapacağımız çok fazla iş var.
Evet.
Hem öğretim süreçlerini hem fiziksel erişilebilirliklerini desteklemek adına. Ee, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz hocam. Hayırlı olsun diyoruz.
Kütüphane tan- Evet hocam, sonraki
Evet.
Tabii ki.
Evet, başka şeyler hocam.
Ee, bundan sonra saat on dörtte bir etkinliğimiz daha olacak, bir panelimiz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında.
Evet.
Özellikle üniversitelerde e, fırsat eşitliği bağlamında kapsayıcılık eğitimini tartışacağız. E, oraya da iştirak ederseniz çok memnun oluruz.
e, zaman geçirilen e, özellikle öğrenciler ve akademik e, idari personel mekanı olması bu lokasyon olarak karar verilmesinde etkili oldu hocam, Sayın Valim.
Evet. Evet.
E, bu noktada inşallah e, so, e, hedeflediğimiz e, amaçlara e, bu mekan sayesinde ulaşmış olacağız. Öğrencilerimizi süreçleri, bu öğrencilerimizi de süreçlere katıp e, şehre katkı verecek, katma değer sağlayacak projeler özellikle. Dış kaynaklı projelere bu birim üzerinden inşallah öneriyoruz.
Evet.
Hatta bir proje hazırlığımıza da başladık. Bu konuda e, TÜBİTAK'ın e, sanırım bir dört bin dört çağrısı var. E, Engelsiz Ofis adı altında öyle bir fonlamada inşallah sağlamış olacağız.